Herkese merhabalar, ben Zekeriya Okutucu. Nasılsınız? Marpol TV ekranlarına hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bugün gündemimizde bir şeyler var. Evimin çocuk odasından her zamanki gibi yayınlarıma devam edeceğim. Her gün, her an, her saniye diyeyim. Her gün 10-11 arası yayınlara başlıyoruz. Geç kaldığımız, erken girdiğimiz oluyor. Zaten YouTube'dan izliyorsunuz daha çok. MHP Kahramanmaraş'ta milletvekili listesi belli oldu. Hemen okuyayım. Dünkü yayınımızda sizlere MHP Kahramanmaraş'ta şu isimler olabilir, olmalı diye birkaç isimden söz etmiştim. Bugün liste yayınlandı. MHP Kahramanmaraş'ın milletvekili aday listesi etikhaber.com'da yayınlandı. Semih Yalçın Beyefendinin bir tweet'i vardı daha öncesinde. Saat 10 itibariyle de MHP Kahramanmaraş milletvekili aday listesi yayınlandı. Şimdi onları okuyorum sizlere. MHP Kahramanmaraş listesinde MHP Kahramanmaraş milletvekili aday listesinde birinci sıra Zuhal Karakoç Dora. Dünkü yayınımızda da söylemiştim. Kahramanmaraş için çok değerli, çok kıymetli bir isim olduğunu, mutlaka listede bir veya ikinci sırada yer alması gerektiğini söylemiştim. Şükür birinci sıraya Zuhal Hanım, ikinci sıra Turan Şahin. Turan Şahin ismini hemen bir bakalım kimmiş? Çünkü çok fazla tanımıyoruz. Neden tanımıyoruz onu da bilmiyoruz. Bakalım kim? Muhtemelen bir profesördür. Evet, doçent doktor Turan Şahin'miş. MHP MYK üyesi, MHP Siyaset ve Liderlik Okulu Koordinatörü, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ASPİ Hukuk Fakültesi öğretim üyesi, Doçent Doktor Turan Şahin, Kahramanmaraş'tan Milliyetçi Hareket Partisi ikinci sıra milletvekili adayı olarak seçimlere girecek. Üçüncü isim Ertuğrul Doğan. Hepimizin tanıdığı bir isim. MHP önceki dönem Kahramanmaraş İl Başkanıydı Ertuğrul Doğan Bey. Üçüncü sırayı almış. Dördüncü sıra Ömer Özkan. Yine Ömer Özkan Kahramanmaraş için MHP'de bilmeyen yoktur, tanımayan yoktur. Çok kıymetli bir isimdir. Aziz Kömürcü 5. sırada. Hüseyin Çiçek 6. sırada. Sermet Yıldız 7. sırada. Mesut Çakar 8. sırada. Milletvekili aday listesi bu şekilde. Zuhal Karakoç Dora kimdir? Size onu okumak istiyorum.
1983 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. Anadolu Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden mezun olduktan sonra aynı üniversitenin Uluslararası İlişkiler, Etnise Ayrımcılıkla Mücadele, Kamu Diplomasisi gibi konularda birçok eğitime sahip. 2014-2016 Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nde daire başkanı olarak görev yaptı. 2009 yılında yine Milli Eğitim Bakanlığı'nda AB Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü bünyesinde Birleşmiş Milletler Avrupa Konseyi Şubesi'nde çalıştı. Daha sonrasında 2016-2018 yıllarında ise Başbakanlık Afet ve Acil Durum Yönetmenliği Başkanlığı'nda Strateji Geliştirme Daire Başkanı olarak görev yaptı. Şu anda da Türkiye Büyük Millet Meclisi Strateji Başkan Yardımcısı görevini devam ettiriyordu. Şimdi MHP Kahramanmaraş 1. sıra milletvekili adayı oldu. Umudumuz Kahramanmaraş'ın bayan bir milletvekili MHP'den olacak diye umut ediyoruz. Çünkü Kahramanmaraş için ne kadar kıymetli bir isim olduğunu çok yakından tanıyorum ve biliyorum. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Ve diğer bir haber. Bu arada paylaşmayı unuttuk. Yine bayağı da bir izleyicimiz var. Hemen bir paylaşımları yapayım, ondan sonra devam edeceğim. Diğer önemli bir haberimiz daha var. Biliyorsunuz Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı iki ittifak var. Bu ittifaklarda Cumhur İttifakı'nda partiler birbirinin listesinden seçime girme gibi bir karar açıklaması yapmadılar daha. Millet İttifakı'nda bir açıklama geldi. Deva Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti olması lazım. Birkaç paylaşım daha yapayım, hemen net bilgi sizlere aktaracağım. Yani bugün heyecanlı bir akşam oldu. Çok heyecanlı başladık. Evet. Hemen. CHP logosu altına girecekler. Kimler CHP logosu altına girecek? Kahramanmaraş'ta da bunlar CHP logosu altına girecek. Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti seçime CHP logosu altında girecekler. Millet İttifakı'nda sadece İyi Parti kendi listesinde girecek.
Görüşme bu şekilde sonuçlandırılmış. Yani Kahramanmaraş'ta da şöyle diyeyim, AK Parti, MHP, İYİ Parti ve CHP. 4 liste zannediyorum. Yani diğer partilerden de yine listeler olacaktır. Ama ön plana çıkan 4 partinin listesi olacaktır. Yeniden Refah'ın da yine listesi ön plana çıkabilir. Herkese hoş geldiniz diyoruz. Gökhan Dökücü ağabey, Allah kolaylık versin güzel kardeşim demiş. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Yayınlara devam abi. Bu şekilde güçleneceğiz inşallah diyorum ve devam ediyorum. Başka neler var diye bakalım şöyle. Bugün hava durumuyla ilgili de bir bilgilendirme yapacağım sizlere inşallah. Evet, şöyle hemen girelim hava durumuna. Çünkü hava durumunu televizyonlarda bile doğru bilgi aktarımı yok. Biliyorsunuz. Sizlere doğru bilgiyi aktarmaya çalışacağım derken hala hava durumu ile ilgili doğru bilgi bakayım. Evet, buldum. Buldum. 7-22 Nisan arasında uzun vade hava durumu tahminini sizler için paylaşacağım. Önümüzdeki 15 günlük hava durumuna baktığımızda sıcaklığın önce biraz yükselip tekrar 12-13 Nisan'da düşmesini, sonrasında biraz yükselmesini bekliyoruz. Yağış tahminimiz ise şöyle. Bu 15 günlük sürede ilimiz genelinde oldukça güzel yağışlar görünüyor. Özellikle Andırın civarı mevsime uygun zaman zaman gök gürültülü sağanak yağış, yıldırım dolu da görülebilir. Göksun çevresinde ve yüksek kesimlerde kar ihtimalimiz de var. Not: uzun vade değişme açıktır demiş. Bilgilendirme amaçlıdır diye de eklemiş. Teşekkür ediyoruz. Yani doğru bilgiye ulaşmak için farklı kaynaklardan bakmak lazım. Özellikle videomuzu beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. Nerelerden izliyorsanız. Evet. Ne var ne yok. Değişim şart nokta diye bir paylaşım yapılmış. Birkaç paylaşım var. Ama nerede değişim şart onu bilmiyoruz tabii ki. Şimdi Kahramanmaraş'ın sorunlarını Kahramanmaraş'ın evlatları çözer demiş. İYİ Parti Kahramanmaraş Milletvekili aday adayı Avukat Ahmet Çavukel Bey böyle bir paylaşımda bulunmuş. Evet, biz de diyoruz ki Kahramanmaraş'ın sorunlarını Kahramanmaraş'ın evlatları çözer. Dışarıdan kimse gelmesin diyoruz. Mesela şimdi MHP'nin listesini sizler için okudum. MHP'de aday listesini. Burada birinci sıradaki ismi ben çok iyi tanıyordum.
Sizler belki çok yakından tanımıyorsunuzdur ama tanımanız lazım. Geçen yılda ikinci sıradaydı Zuhal Hanım. Milletvekili aday listesinde ikinci sıradaydı. Geçen yılda değil mi? Önceki seçim döneminde. Şimdi birinci sırada milletvekili adayı. İnşallah milletvekili olur diyorum. Çünkü Zuhal Karakoç Dora hanımefendinin ne kadar bilgi, donanım sahibi olduğunu, Kahramanmaraş'a ne kadar ne katabileceğini o kadar eminim ki yani sen yap deseniz yapmam, Zuhal Hanım'a veririm. Öyle bir şey. Öyle bir durum yani. O kadar donanımlı bir isim Zuhal Hanım. Mesela dışarıdan mı? Hayır, dışarıdan değil. Kahramanmaraşlı ama okumak için, Kahramanmaraş'a hizmet etmek için hep il dışında bulunmuş bir isim. Turan Şahin ismini tanımıyorum. Siz tanıyor musunuz bilmiyorum mesela. Hasan Okutucu NFK Çadır iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı akşamlar. Mikail Bayton Reis'le devam edeceğiz inşallah, PKK ile değil. İnşallah yani milletimizin oylarıyla seçilecek olan kişi başımıza gelir diyelim. Onunla ilgili bir yorum yapmak istemiyorum. Devam edeyim. MHP'nin listesine ben sevindim açıkçası. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Tanır mısınız, tanımaz mısınız bilmiyorum. Ben sevindim bu şekilde olmasına. Yine mesela dünkü yayınımda söylediklerimden Sermet Yıldız Bey vardı. Kahramanmaraş'ın öz evladı. Kahramanmaraş'ın neredeyse herkes tarafından tanınan bir ismi. Sermet Yıldız Bey ikinci sırada olsaydı belki daha iyi olurdu diye düşünüyorum. AK Parti'de, İYİ Parti'de, CHP'de liste ne olacak belirsiz. Özellikle CHP'de liste ne olacağı çok belirsiz. Çünkü Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Demokrat Parti gibi yerler CHP'nin listesinden seçime gireceği için CHP'nin birinci sırası zaten belli biliyorsunuz, Ali Öztunç Bey. Ali Öztunç'u birinci sıraya koymayacaklarsa yani oy alabileceğini bile düşünmüyorum açıkçası. Ali Öztunç Bey birinci sıraya gelecektir. Yani orada ikinci sıraya kim gelirse muhtemel sadece o alacaktır diye düşünüyorum açıkçası. İYİ Parti'de bir milletvekili olarak görüyorum. İki de olur, olabilir belki, belli değil. Ama İYİ Parti 1, CHP 2 şu durumda. MHP 2 olabilir. 1 daha çok. 2, 1, 1 yani AK Parti'de 4 görünüyor şu görüntüde. Yine geçen yılki duruma göre.
Yani burada birinci sıralar daha şanslı olacak gibi görünüyor. Ben daha çok düşüncelerimi dile getiriyorum. Bunu da söylemek istiyorum her zaman. Ben düşüncelerimi söylüyorum. Burada yayında söylediklerim lütfen şey yapmayın. Yani böyle olacakmış diye bir şeye girmeyelim lütfen. Evet, devam ediyorum. Başka ne var ne yok. Sizde ne var ne yok ya? Bizde çok bir şey yokmuş. Bakıyorum bakıyorum yok. Depremde günler nasıl geçiyor mesela? Yani öyle böyle şöyle. İzleyen de kalmadı zaten. 3 kişi kaldı. Mesela Cumhurbaşkanlığı seçiminde siz kimlere oy vermeyi düşünüyorsunuz? Hani belki oyunuzu açık açık söylemek istemezsiniz ama söyleyebilirsiniz de. Siz bilirsiniz yani. Neler varmış? Enkaz kaldırılması planlanan yerler yine açıklanmış bilginize. Tarhana üretimi başlamış Kahramanmaraş'ta. Zaten herkes biliyor ya. Çarşıda, sokakta her yerde firik satılmaya başlandı. Bir de sizinle sohbet edeyim. Şöyle yani bayram geliyor biliyorsunuz. Bayramdan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela birçok kişi işinden oldu, birçok kişi evinden oldu, birçok kişi hayatından oldu ama hayatta kalanlar için yani ne yapmayı düşünüyorsunuz bayramdan sonra? Mesela herkes normal hayatına dönmeye çalıştı şu anda. Yani döndü neredeyse. Herkes normal hayatına döndü. Ben bile evim ağır hasarlı olduğundan dolayı gittim, ev tuttum, yerleştirdim. Çocuk odasına yayın yapıyorum. Telefonla da olsa bir yayın yapmaya çalışıyorum artık. Kendimi sizleri bir şeylere duyurmaya çalışıyorum. Bir şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Sizler ne yapacaksınız bayramdan sonra? Birçok kişinin evi ağır hasarlı yıkılacak. Birçok kişinin evi yıkılmış. Birçok kişi çadırlarda, konteynerlarda, evet devam edeceğiz konteynerlarda, çadırlarda. Ama bundan sonra ne yapacağız? Mesela bayramdan sonra düğünler açılıp başlayacak mı sizce? Bence başlayacak. Düğünler başlayacak. Yani insanlar artık 3 ay geçti, tamam bitti diyecekler ve başlayacaklar. Düğüne gidecek misiniz mesela? Ya da düğünlerde çalgı çalınmasını göz yumacak mısınız Kahramanmaraş'ta? Çünkü uzun bir süre bu yas devam eder. Öyle düşünüyorum, öyle görüyorum. Bakalım hayırlısı diyorum ama yine kafeler açıldı. Bangır bangır müzikler kafelerde yine. İnsanlar kafasını dağıtmak istiyor diyorlar. Şeye gelince de, yorum yapılınca da insanlar kafasını dağıtmak istiyormuş. Öyle diyorlar.
Hani bakalım hayırlısı ama mesela düğünler açılacak, nişanlar açılacak, kınalar açılacak. Bayramdan sonra her şey eskisi gibi devam edecek diye düşünüyorum. Şimdilik iftarlar dolayısıyla bu şekilde devam ediyoruz gibisinden görüyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda diye bir soru sormuş olayım sizlere. Cevap verirseniz memnun olurum. Lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. Bir de YouTube'dan izliyorsanız abone olun lütfen ya. YouTube'a da abone olun Marpol TV'ye. Çünkü büyümemiz gerekiyor. Sesimizi daha gür duyurmak için. Mesela kira durumlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz kiralar şu anda en değişik şekilde fiyatı artan şeyler. Eviniz varsa 5000 ile 15.000 arasında kira isteyebiliyorsunuz. Dükkanınız varsa 150 bin ile 500 bin arasında kira isteyebiliyorsunuz. Ev için dediğim aylık, diğeri yıllık kira. Hani Allah affetsin, en ücra köşedeki dükkana 200 bin lira kira isteniyor. Depremi herkes yaşıyor, bir de onlar yaşatıyor. Hani ne diyelim, yapacak bir şey yok. Başka bir şey var mı? Bence yok. Çünkü konuşacağımız şeyler bu kadardı. Çok konuşup çok kafanızı yormak istemiyorum. Az konuşup öz konuşup elimizden geldiğince daha çok izlenmek, daha çok tik almak, tık almak, daha çok insana ulaşabilmek aslında derdim burada. Sizler paylaşırsanız daha çok insana ulaşırız. Bir kişiye daha ulaşırız, iki kişiye daha ulaşırız, üç kişiye daha ulaşırız. Lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. İyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.